Şu an bulunduğumuz yer e, Dicle Vadisi içinde e, Hevsel Bahçeleri. Malumunuz Hevsel Bahçeleri UNESCO Kültür Mirası listesinde yer alıyor. Çok önemli bir yerdir. E, Hevsel'de bahar demek yeni bir başlangıç demek. E, üreme sezonu başladı ve buraya e, yaz göçmeni kuşlarımız gelmeye başladı. Çok sayıda ötleğeni görüyoruz, bülbül görüyoruz. E, bunlar e, üremeye geldiler. Şu anda Hevsel'de kuş ötüşlerini, çok fazla çeşitlerini bir arada duyma şansı var. E, bu yönüyle e, bize Hevsel'in ne kadar önemli olduğunu anlatıyorlar ve onların faaliyeti burada biyolojik bir e, ilişki ağını da bize gösteriyor. Böcekler çok üredi, kelebekler çok üredir ve büyük bir zenginlik var. Hevsel bahçelerinin bir başka anlamı var Diyarbakır için. Burası Diyarbakır'ın akciğeri. Ee, Diyarbakır'daki kirli havanın e, ortadan kalkmasına, oksijen verilmesine çok büyük katkısı vardır Hevsel bahçelerinin. Tabii ki ekonomik önemi de var. Burada pek çok çeşitli sebze meyve yetiştirilir. O yönüyle de değerli.
E, tabiattaki bu uyanış her tarafa sirayet ediyor. Tabii ki bitkisel üretim çok fazla. Diyarbakır'da şu anda siz yaklaşık olarak iki yüz tane kuş türünü burada görme şansına sahipsiniz. Tabii kışı burada geçirenler oldu. Onlara biz kış göçmeni diyoruz. Onlar ayrıldılar. Mesela ispinozlar vardı, su kuşları vardı. Onların bir kısmı ayrıldı. Onlar üreme yerlerine geçtiler. Genelde daha kuzeyde onlar ürüyorlar. E, ve buraya da yeni türlerimiz geldi. E, bu yönüyle Diyarbakır'ın Hevsel bahçelerinin e, büyük bir faaliyet içinde olduğunu görüyoruz. Tabiat uyandı, e, üremeye başladılar. Bu yönüyle e, dinlenme için, yürüme için, insanların tabiata çıkması için çok güzel anlar. E, bunu yaklaşık Mayıs ayı ortasına kadar göreceğiz. E, burayı gezmelerini tavsiye ederim, görmelerini tavsiye ederim. Görüp tanıdıkça koruma faaliyetlerine de muhakkak ki insanlarımız katkıda bulunurlar. E, tehditleri var e, bu bölgenin e, ciddi manada. E, özellikle sudaki kirlilik anlamlıdır. Çevrede tarlalarda kullanılan gübreler, ilaçlar tehlikelidir ve lağım suları büyük bir tehdit oluşturuyor bölge için. Bunları eğer biz engelleyebilirsek ya da arıtıp e, suya bırakırsak o zaman Hevsel bahçeleri Dünya Kültür Mirası'nda uzunca bir süre kalacaktır. E, tabii ki bundan hem Diyarbakır hem Güneydoğu hem de ülkemiz faydalanmış olacaktır. Tek tip tarıma geçiyorlar, ağaçları kesiyorlar, o iyi bir şey değil.
Evet.
Yani burada